Köy yumurtası mı o?
Yo, tavuk yumurtası.
Herhalde.
Ne yapıyoruz şimdi bunları komutanım?
Nasıl ne yapacağız? Yumurtanın saçları gürleştirdiğini bilmiyor musun sen? Sen kuaför olduğuna emin misin?
Diplomam var komutanım. Kaç sene eğitim aldım Almanya'da.
Diploman var ama bir yumurtayı öğretmediler, öyle mi? Anlaşıldı. Biz bu AB'ye girince çok şey öğreteceğiz Almanlara. Hatırlat, bunun patentini alalım.
Komutanım, Almanya'da birinin kafasında yumurta kırmak hakaret gibi. Ve protesto yani.
Bana öğretme, bana öğretme. Kır kafamda.
Bismillah.
Kadri! Nasıl gidiyor? Hı? Artık öyle saç boyamak falan yok değil mi? He? Aferin, aferin sana. Kerim, nedir o halin senin? Oğlum ne yaptın komutanına?
Kendisi istedi komutanım.
Oğlum şuraya bak ya. Bir an şu münasebet nasıl yazılıyor diye tıkandım kaldım. Ferit o. Alo.
Hı.
İyi misin oğlum? Hamza'nın yumruğu fena çarptı galiba.
Bir şey yok ya.
Oğlum arızaya uymadın ya. Helal olsun sana. Boşu boşuna kavga çıkacaktı.
Abi neyine karşılık vereyim? Adamın içi yanıyor zaten. O yumruğu bana atmadığı kesin.
Yok abicim yok. Bizim Hamza yine arızaya geçti. Ya tam da ne güzel bu kız bizim odun kafalıya iyi gelecek diye seviniyorduk ya.
Buraya kadarmış abi demek ki. Lizbi gitti. Dağıldı adam.
Seyfi, raporları bitirdin mi?
Az kaldı komutanım. Hemen hallediyorum.
Tamam, sonra bitirirsin. Ferit'le bir şey konuşacağım, bizi biraz yalnız bırak.
Emredersiniz komutanım.
Ferit, kendine bir sandalye çek.
Emredersiniz komutanım. Hayrola komutanım? Kötü bir şey mi oldu?
Onu bana sen anlatacaksın Ferit. Hamza ile kavga etmişsiniz.
Yok komutanım. Kavga etmedik. Pencereye çarptım. Yani basit bir...
Ferit, bunu sana komutanın olarak değil, bir abi olarak soruyorum.
Büyütülecek bir şey yok komutanım. Hamza'nın canı sıkkın bu aralar. Heyheyleri üzerinde. İsteyerek yapmadı yani.
Liz. Liz yüzünden.
Ben de buna üzülüyorum ya zaten. Ne güzel Liz adam etmişti Hamza'yı. Şimdi ne yapacağını bilmez halde.
Anladım Ferit. Anladım. Hamza'nın neler yapabileceğini ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Neyse. Açık konuştuğun için sağ ol.
Ahmet Başçavuş'u hiç böyle görmemiştim.
He vallahi ya, ne biçim kükredi ya.
Ula az bile kükredi ya. Nedir öyle gençliğin hali? Ellerinde cep telefonları fiti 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 mesaj atıyorlar.
Hocam var ya, bütün gençlere Atatürk'ün gençliğe hitabesini cepten mesaj çekeceksin. Anca o zaman dikkate alırlar.
Siz yine ne haltlar karıştırıyorsunuz bakayım?
Yok komutanım, bu sefer masumuz. O Suzi'nin haylaz arkadaşları feci şekilde kızdırdı Ahmet Başçavuş'umuzu.
Komutanım, üzerinizde bir yumurta kokusu mu geliyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Ne yumurtası?
Evet, yumurta kokusu geliyor komutanım. Hatta domates ve biber kokusu da geliyor.
Komutanım, bunun ucu Menemen'e kadar gidiyor. Nereden buldunuz? Bize de verir misiniz? Kaynak neresi?
Ne diyorsunuz be? Manyak herifler. Ne yumurtası? Ne menemeni?
Boşuna saklamayın komutanım. Ha böyle mis gibi köy yumurtası kokuyor çift sarılı.
Koklayıp durmayın be! Manyak herifler. Ha, sizin ne işiniz var burada bakayım? Çıkın dışarı. Git, çık, git. Tamam, şimdi çık. Çık, hadi.
Avrupa Birliği.